Herkese selam arkadaşlar, ben Enes ve sizlerle arkadaşlar yepyeni videoyla karşı karşıya arkadaşlar. Bu sizlerle arkadaşlar World Soccer Champs'a e, yepyeni bir seriyle başlıyoruz. Önceden oynadığımız arkadaşlar e, oyunun eski sürümüydü. Bu da orijinal sürümü, şu an yeni sürümü. Ama hileli değil. Onu söyleyeyim. Evet, oyuncular isimleri birazcık şey ama olsun. Tamamdır. Şurada çekelim. Vur lan. Heh, tamam. Geçtik eğitime. Şimdi şu hangisini seçsem? Ben şu bunu ayarlayıp geleyim arkadaşlar. Evet, şu an Pro Data e, paketini seçtim. E, en iyi paket zaten. Şimdi hadi başlayalım da. Hadi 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 hadi. Bu, bu yüklensin geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi profesyonel seçelim. Ee, milli takım diyeceğim. Çünkü aa, Makedonya. Güzel. Evet, Makedonya ile başladık. Hadi bakalım. Takımımız da çok iyi olmasa da bir şekilde yapacağız artık. Şu an maçına geçiyorum. Bu maçı çok kesin yenildik. bir sıfır tamam. Bu arada neyse. İsrail'e yenelim. İnşallah tabii. Bak işte yenildik. İnşallah dedik, yenildik ya. Evet, Dünya Kupası elemeleri başlıyor. Bu maçları oynayacağım. Evet, atak yapıyoruz. Miovski attı, çalma vurdu. Kaleci Muric. Bu şeyin takımı herhalde, e, şeyin ülkesi. E, Rashica. Ha, onun ülkesiydi. Bir de Vedat Muric. Aynen. Onun ülkesi. Şu Makedonya hata yapıyor. Enis Badi. Hadi pasını. Ademi. Miovski. Miovski. Miovski gol. Evet, attık. Asist Ademi. Tamam. Kosova ataktı şimdi. Muslij. Muslija. O nasıl isim oğlum? Neyse.
Tamam. İki, ilk yarı bitti. Rush'a bas. Ha kaçır, tam tam tam. Enes Bardi Trabzon'da oynayan değil miydi oğlum? Oydu. Değişiklik yapalım. Ee, forvet'e yok, forvet gidiyorum. Tamam. Safari yolu koydum. Yok enerji. Şimdi harcamayalım. Evet, Kosova atakta şimdi. Tamam tamam. Defansımız uzaklaştırıyor valla çoğu topu. O gol yiyeceğiz herhalde. Tabii oğlum. Kaç tane atak yaptılar. İlla bir gol olacak. Buradan da yiyeceğiz kesin. Tamam tamam. Bir kere de bir atak yaptık o kadar. Daha yapamadık. Tamam, bir bir bitti ilk maç olur. Kazakistan'ı yenelim. Evet, atak yapıyoruz şu an. Hadi. Buradan mı gol atsam? Tamam, Trajos, Trajkovski attı. Trajkovski. Nasıl oyuncu oğlum ya? Direkten döndü. Ver pasını. Oğlum at şu golü, at at. Ha, Kazakistan atak yapıyor. Bu Kazakistan da Zayner'in yavru ülkesi herhalde. Ne herhalde o zaten. Evet. Hadi hadi yaparız atak ya. Kazakistan ne ki oğlum? Uy, Enes Batur ne yaptı? Gole bak ya. Helal lan. Miovski atıyor. üç. Üçüncü gol attık yirmi beş dakikada. Maçı altı sıfır yeneriz bence. altı tane atarız. Yoksa atamaz mıyız? Bilmiyorum. Bizim oyuncular bir yoruluyor da atak yapamıyorlar. Bak daha e, bu pozisyondan sonra daha atak yapamayacağız. <coughs> Evet. Evet, atak, atak yaptık lan. Helal. Tamam. Miovski ikinci golü attı. dört sıfır yaptık. Ya atamazsın ki sen kimsin amına koyayım? Hadi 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 hadi.
Bak kahretsin ya. İspanya ile maçımız var. Hadi İspanya ile beraber kalmamız yok mu? Yaparız bence. Aa, direkten döndü. Şu şey. Şunu bir şey yapsana ama. Şöyle birazcık gözükmüyor ya. Enayi Nico Williams dışarı attı. İspanya atak yapacak zaten. Biz anca izleriz. Mesela bu gole çıkıyor diyeceğiz yani. üç tane pozisyona bir tane attılar. Ama bizde hiç atak olmuyor. Onu söylüyorum işte. Bak bak. Morata hat-trick yapacak yani bugün. Tamam, Dimitrievski. Helal. Hadi şu golü bir atalım ya. Bari şey yapmayalım. Ah, giriyordu giriyordu. Son anda tuttu ya. Hadi lan hadi. Bir gol atalım bari. Lamine Yamal. Tamam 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 tamam. Avarajı kapatmaya çalışıyorum ya. Tamam hadi. Şöyle. Ah be. Romanya'yı yeneriz ya. Adem Milli çok güzel attı lan. İlk fake attı, sonra gol attı. Güzel bir gol attık. Neyse. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın ve videoyu paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Eskisi kadar güzel izlenmiyor videolar ya. Eski videolarım bin kişi izliyordu. Şimdi yok. Hadi lan. Ah, tamam tamam. Sıkıntı yok. Hadi hadi hadi. Helal.
Hadi bakacağım ya hadi. Salak salak. Özürlü salak. Bana ben kaçırdım. Ben niye öyle yaptım ki? Ben zaten. Ben nereye vursam oraya gidiyor top. Ha, savunma oyuncusu mu attı? Drabora attı, tamam. Savunmacı, savunma oyuncusu bile attıysa da bu maç kolay maç. Eski Romanya'dan bir şey kalmadı ki artık. Eski Romanya Dünya Kupası'nda çeyrek finale kalıyordu. Oha, Kosova İspanya ile beraber kalıyor lan. Nasıl oğlum? Biz de mal gibi kaçıralım. Harbi berabere kalmış ya. Maçı atlasam mı atlamasam mı? Yok lan, oynayayım. Kosova iyiymiş baksana. İspanya'yı ez, ezmiş geçmiş, ezmiş geçmiş. Biz de böyle ezeriz. Evet hadi. Direkt lider gidelim şuraya. Helal helal. Helal lan Dimitrievski. Helal oluyorum aslanım ya. Kamlı mı namlı mı ismi belli değil. Ama atacak bu golü. Helal. Attık harbi ya. Kırmızı kart yapmışlar lan. Hadi bu oğlum. Ver pası. At şu golü. Kaleci de çaresiz ne yapsın oğlum? Kırmızı kart yemiş zaten bir oyuncuları. Hadi hadi hadi. Ver pası. At golü. At golü. Lan salak ya.
Özürlü özürlü özürlü. Hiç daha atmamıza gerek yok bence. Üç tane attık yani. Dördünü mü atalım? Direkten dönüyor oğlum, atamıyorum ya. Hadi şu maçı yenelim. Miovski hat-trick yaptı lan. Gol kralı lan. Oha çüş. Şu İspanyalarla beraber kalalım mı yenelim mi belli değil. Tamam helal. Hadi lan bir atak yapalım. Lan salak niye geri oyuncuya veriyorsun? Helal Drabarov. Hadi atalım şu golü. İspanya'yı yeneceğiz. Salak salak. Hoca nasıl kaptırıyorsun ya? Ben kaptırmaz diye oraya kadar gittim de niye kaptırmasın? Karşısında İspanya var. Helal Miovski. bir sıfır öndeyiz. Gol kralı attı. Bu arada Miovski burada gol kralı olsa var ya. Seni Real Madrid'de. Oo, Fabian Ruiz attı ya. Hadi Makarena. Uf, atıyor vallahi, Miovski hat-trick yapacak. Hadi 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 hadi. İspanya atmasın işte. Morata özellikle atmasın. Oo, attı adam. İki tane direğe vurup attı ya. Hayır yenilmeyelim. Alex Peña kim ya? Dörtü de yemeyelim ya. Bak bak hat-trick yaptı adam. Sonradan yürü hat-trick yaptı. Dördü atın deme. Tamam. Ben rezillik ya, ne yapayım?
Gol kralı tabii ki biziz oğlum. Elemelerinde aha. Romanya ile oynuyoruz. Romanya'yı yenelim oğlum. Bak Romanya birazcık tırstık ha. Romanya'dan bir şeyler gelmesin. Her pası. Tamam kaleci Nita. O Nita şey değil mi oğlum? Gaziantepspor oynayan. Oha harbi Romanya atak yapıyor. Sıçtık. Draguş attı ya. Bu da Tra- Trabzon'un oyuncusu. Dik dik dik. Tam Kosova yeniliyor. Uy, Enis Bardhi ne yaptı öyle? Enis Bardhi valla soktu. İki Trabzonlu oyuncusu ha. Enis Bardhi Draguş. Helal Miovski ya. Tamam maçı çevirdik ya. Her türlü. Kosova zaten yeniliyor. Kazakistan zaten elendi. Şu Romanya birazcık sıkıntı. Ha, Kosova bir tane attı. Evet, Romanya'nın hata. Tam kaleci Dimitrievski iyi kurtarışlar yapıyor valla. dört bir yaptı İspanya. Tam kaleci iyi ha. Vallahi iyi şutlar kurtardı. Tamam tamam sıkıntı yok. Tamam Miovski zaten gol kralı değil mi? Aynen. Avrupa Ligi, ha bu Uluslar Ligi'ymiş. O playoff oynayacağız. İnşallah şu playoff'ları yeneriz. Ha Avusturya geliyor. Kaleci of helal lan Dimitrievski. Hadi bakalım ya. Hadi Enes Bardhi. Helal lan sana. Trabzonlum. Burada Trabzonlu değilim ha, yanlış anlamayın öyle. Trabzon'da oynuyor diye öyle yaptım.
Aha. Helal lan. Yeme yeme onu, yeme Arnautovic'ten yeme şunu. Oo, adamlar iyi oynuyor ya. Kaleci tam. Oo, iki de attı. Bize acil değişiklik yaptı lazım. Sağ tarafı Mitrovski. Orta sahaya şunu koy. Forvet'i de koy şunu. Hadi. Yaparız. Avusturya yaparız diyoruz. Adamlar geliyor. üçe atacak. Helal lan Dimitrievski. Dik şunu dik. Ya lan. Dur dur. Evet arkadaşlar. Ee, elendik. Az önce de maalesef bir arkadaş aradı. Elendik ya. Tövbe tövbe ya. Üzüldüm amına koyayım. Ha bak, Macaristan bile gitti. Bizim oyuncu bu arada gol kralı oldu hala. Maalesef katılamadık. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Ee, bu videoda Makedonya'yı Dünya Kupası'nı götürmeye çalıştık. Olmadı. Playoff'ta elendik. Ee, sizleri çok seviyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.